Herkese merhaba kofilerim, uzun zaman sonra videoma hoş geldiniz. Bugün konumuz Lisa ve Jisoo. Başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğendiysen başlıyorum. Aralık ayında Blackpink The Show adlı bir online konser yapmışlardı ve gerçekten her üye hakkını vererek çalışıp performans sergilediler. Her biri çok iyi ve güzeldi ve The Show için CD çıkarılıyor. Bu çok güzel ama kötü yanı ise CD'de yani albümde Lisa ile Jisoo olmayacak. Bu Blink'leri ciddi bir şekilde üzdü. Eminim ki Lisa ve Jisoo da üzülmüştür. Kızlar o kadar çalışıp herkesin beğendiği bir performans sergiledi ama CD'de olmayınca çok üzücü oluyor. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Eğer buna benzer K-pop içerikli haber almak istiyorsanız bildirim tuşunu açık bırakın lütfen. Bu konu hakkında düşüncelerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.